bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Aytaç Torna adıyla kurulan ve iki bin sekiz yılından itibaren ERMAKS Mühendislik olarak faaliyetlerine devam eden firmamız bugün ellinci yılını kutluyor. Ankara Kahramankazan ve Bosna Hersek'te altı ayrı fabrika ve toplamda yirmi beş bin metrekare kapalı alanda faaliyet gösteren firmamızın hikayesi yarım asır önce başladı. Bugün otuz beş teknik ve idari personel, toplam iki yüz elli çalışanı, aylık iki bin ton ham çelik işleme kapasitesiyle ülke ekonomisine ciddi katkı sağlayan firmamız geldiği seviyenin haklı gururunu yaşıyor. ERMAKS Mühendislik, başarılar destek alınan noktanın sağlamlığına bağlıdır düsturuyla hali hazırda kara demiryolu tünelleri ve yeraltı madenlerine tahkimat ürünleri imalatı, ayrıca çelik konstrüksiyon sektörüne mühendislik, imalat ve montaj hizmetleri de sunmaktadır. Firmamız, tünel tahkimat ekipmanlarını talaşlı imalat yöntemi ve son teknolojiyi kullanan deneyimli personelleri sayesinde hata payı sıfıra inmiş şekilde üretmektedir. Yüksek teknolojiye sahip makine parkurumuzda ise lazer kesim büküm, profil delme ve kesme işlemlerine kadar çeşitli sektörlere yönelik üretim ve tedarik hizmetleri vermeye devam etmektedir. Ana faaliyet alanı olarak çelik, tünel ve maden tahkimat ürünleri sektöründe imalat yapan firmamız, hali hazırda altı ayrı fabrikada yıllık yirmi bin tona varan çelik yapı işleme kapasitesine sahiptir. ERMAKS Mühendislik bünyesinde genel amaçlı çelik yapılar, endüstriyel tesislerin yanı sıra hassasiyeti yüksek çelik ürün imalatı da yapılmaktadır. Çelik konstrüksiyon ürünleriyle beraber tünel ve maden tahkimat ekipmanları da üreten firmamız aylık bin beş yüz tona kadar kafes ve profil İ K S A imalat kapasitesine sahiptir. İ K S A ekipmanının yanı sıra kaya blonu, umbrella arch kemer sistemleri, İBO blon ve aksesuarları, delici bitler, her türlü kaya saplaması gibi aksesuarlar, uzman mühendislerimiz ve sertifikalı kaynakçılarımızdan oluşan ekibimizin yoğun gayretiyle E M bin doksan iki Execution üç standartlarına uygun olarak üretilir ve sektör standartlarında müşterilerimize teslim edilir. Bugün ERMAKS Mühendislik bünyesinde kalite yönetim anlayışımızın gereği olarak bir ürünün tasarımından imalat süreçlerine ve ürünlerin konteynerlere yüklenmesine kadar projenizin her aşamasını denetleyen bir sistem geliştirdik.
Yarım asırlık birikim ve tecrübenin sonunda işte ERMAKS Mühendisliğin katkı sağladığı ülkemizin gurur kaynağı projelerden bazıları. A'dan Z'ye tüm aşamalarını kontrol ettiğimiz üretim ve pazarlama süreçleri, firmamızın yarınlara umutla bakmasının en önemli sebeplerinden birisidir. Dün, bugün, yarın. ERMAKS Mühendislik.